Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Windows ona nasıl geçiş yaparsınız bunu göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle bugün yirmi sekiz Temmuz ve yarın Windows ona geçiş yapılacak. İlk öncelikle Windows ona hangi cihazlar geçiş yapacak veya hangi işletim sistemleri geçiş yapacak, ben sizlere bunları anlatayım. Kaynak olarak bir siteyi kullanıyorum. Ee, arkadaşlar burada dediği gibi Windows sekiz, Windows yedi, Windows sekiz nokta bir kullanıcılarına bir yıl boyunca ücretsiz bir şekilde Windows ona geçiş yapabilir arkadaşlar. Bir yıl sonunda ise Windows ona geçmek ücretli bir hale gelecek ve on yıl boyunca desteklenecek arkadaşlar Windows on. Yani Windows'un çıkardığı en iyi sürüm ve son sürüm olacak. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Aynı zamanda Windows Phone'larda, e, telefonlarda yani sekiz nokta bir, sekizden, e, Windows ona geçmek istiyorsanız ilk başta Windows sekiz nokta bire güncellemeniz lazım. Ondan sonra Windows ona geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Windows Phone'larda ise, yani telefonlarında. Aynı zamanda tabletlerinde de yine güncellemeniz tam olarak gelir. Yani otomatik zaten oraya bir ekrana güncelleme sekmesinden Windows ona geçiş yapabilirsiniz. E, Windows on bilgisayarda nasıl yaparız arkadaşlar? Şu yanda gördüğünüz Windows onu alın. E, rezervenizi ilk başta yapın. Hala yapmadıysanız. Altta, sağ alt tarafta Windows işareti var. Oraya gelin. Geçin bu adımları. O en son rezerve et yazıyor. O rezerveye de tıklayın ve rezervenizi yapın arkadaşlar. Yani Windows ona ücretsiz bir şekilde geçiş yapmanızı sağlayan. Zaten yarın hani Windows ona geç-, ak-, geçişin aktif olacağı süre içerisinde yine yan tarafta Windows ona yükseltin diye bir yazı çıkacak karşınıza. Bu şekilde de Windows ona geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu hala Windows'un y-, yayınlanmadığı tarih öncesi bir videodur. Onun da bilgisini ben sizlere vereyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Berk Kurt. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın.